Yukarıda verilen dönüşüm hareketlerinden kaç tanesi doğrudur denilmiş. Bakalım. Eksi 3'e 5 noktasının x eksenine göre yansıması. X eksenine göre yansımada sadece y'nin işareti değişecektir. Gördüğümüz gibi burada sadece y'nin işareti değişmiştir. Yani bu doğrudur arkadaşlar. 2'ye bakalım. 2'ye 7 noktasının y eksenine göre yansıması. Y eksenine göre yansıma aldığımız zaman x'in işareti değişecektir. Yani bu nokta eksi 2 fakat burada y'nin de işareti değiştirilmiş gördüğümüz gibi arkadaşlar. Y'nin işaretinin değişmemesi lazım. Yani ikinci ifademiz hatalıdır. Üçüncü ifademize bakalım. 7 birim sola. Soldan bahsettiği zaman x'ini küçültmemiz gerekiyor arkadaşlar. 4'ten 7 çıkarırsak eksi 3 olacaktır. Y'sinde herhangi bir değişiklik olmaz. Yani bu ifade de doğrudur. 4 birim yukarı. Yukarıdan bahsedildiği zaman y'sine 4 tane artırmamız gerekiyor. Y'si eksi 2. Eksi 2'ye 4 eklersek 2 olacaktır. X'i zaten eksi 6 değişmemiş arkadaşlar. Yani bu ifade de doğrudur. 2 dışındaki diğer 3 ifademiz doğru olacaktır.